Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video paylaşmıyordum. iki bin yirmi altı yılının ilk videosu olması sebebiyle gerçekten işinize yarayacak bir çalışma ile geri dönmek istedim. Bugün Excel'de hazırladığım yıllık ajanda ve akıllı takvim panelini tüm detaylarıyla göstereceğim. Görmüş olduğunuz panelde ay ve yıl seçimi, bu seçimle birlikte günlerin otomatik değişmesi, resmi tatiller, özel günler, kişisel özel günler ve aylık özet, görev sayıları yer alıyor. Ay ya da yıl değiştiğinde tüm takvim kendini otomatik güncelliyor. Aynı zamanda sol panelde o aya ait resmi tatiller, özel günleri ve kendi kişisel olarak belirlediğimiz özel günlerin listelendiğini görüyoruz. Sağ tarafta ise aylık özet göstergeleri yer alıyor. Seçtiğimiz ayda planladığımız görev sayıları, planlı gün sayısı ya da boş günlerin sayıları otomatik olarak hesaplanıyor. Ek olarak alt tarafta not veya hatırlatma yazabileceğiniz bir alan da mevcut. Bu alan ay seçimine göre değişmiyor. Sadece anlık notlar için oluşturulmuş bir alan gibi düşünebilirsiniz. Bu dosyayı hazır olarak kullanmak isterseniz linki açıklama kısmına bırakıyorum. Link üzerinden alarak indirip hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece ay ve yıl seçimiyle bu takvimi kullanabiliyorsunuz. iki bin otuz yılına kadar hazırlanmış bir takvim ve ajanda uygulaması. Ajanda yani günlerin alt kısmında bulunan görevleri aktif olarak kullanmak isterseniz de alt tarafta bulunan ajanda sayfasına gelip tarih ve açıklama girmeniz yeterli olacaktır. Ajanda sayfasına görevleri yazdığınızda gerisini Excel otomatik hesaplıyor olacak. Örnek bir görev ekleyelim. on iki sıfır bir iki bin yirmi altı olarak tarih girişini yapıyorum. Daha sonra görev olarak tedarikçi belirle şeklinde bir görev ekliyorum. Aynı zamanda o güne toplamda üç görev ekleyebilirsiniz. Ben bu takvimde üç olarak belirledim. Siz aralara satır ekleyerek daha fazla görev girişi de yapabilirsiniz. Şimdi takvime geri dönelim. Ocak ayı planına baktığımızda gördüğünüz gibi on iki Ocak'a ait görevimiz eklenmiş oldu. Bu eklemeye göre görev sayısı, dolu gün sayıları da otomatik olarak hesaplanmış oldu. Ajandada yaptığımız tüm değişiklikler anında takvim sayfasına yansımaktadır.
Şimdi gelelim özel günler sayfasına. Burada A ve D sütunlarını resmi tatillere ekledim. F I sütunlarına ise özel günler mevcut. Siz dilerseniz bu alanlara da görmek istediğiniz, hatırlamak istediğiniz tüm, tüm özel günleri ekleyebilirsiniz. Sonradan eklenebilir bir yapıda olduğu için tamamen kişiye özel eklemeler gerçekleştirilebiliyor. K ve M sütunlarına ise yine kişisel günlerinizin girişini yapabilirsiniz. Ben örnek olması için girişleri yaptım. Sizler de doğum günü, yıl dönümü gibi pek çok tarih girişini yapabilirsiniz. Bu alan kişiye özel olduğu için tarihler farklılık gösterecektir. Takvim ekranında da gördüğünüz gibi olayın gerçekleştiği yılı yansıtıyor. Tüm yıllarda bu özel günün renklenmesi ve sol tarafta görülmesi için tek bir veri girişi yapmanız yeterli olacaktır. Örneğin Ocak ayına bakıyorduk. Takvimde sol altta kişisel günlerde gördüğünüz gibi eşimin doğum tarihi yıl olarak bin dokuz yüz doksan iki olarak gözüküyor. Veri girişinde hangi yılı girdiysek o veri takviminde de yansımaktadır. Aynı zamanda takvimde bugün mavi olarak renklendirilmiş oldu. Özel günler ise başlığından da anlaşıldığı gibi sarı olarak renklendirildi. Şubat ayına bakarsak örnek olarak renklendirmeyi görebiliriz. Resmi tatiller ise yeşil tonuyla renklendirildi. Yine örnekte de otomatik renklendiğini görebiliyorsunuz. Bu ajandayı kendi iş planınızı yapmak için, sosyal medya içerik takvimi olarak, freelance çalışma planı oluşturmak için, küçük işletmelerde aylık görev takibi için, hatta tamamen kişisel bir ajanda olarak da kullanabilirsiniz. Mantık aynı, tasarım size kalmış. Bugün burada göstereceğim yapı istediğiniz her ajandaya uyarlanabiliyor. Şimdi isterseniz bu yapıyı sıfırdan nasıl oluşturduğuma bir göz atalım. Boş şablonda tüm formülleri kaldırdım. Sıfırdan beraber yazalım. Başlıklar ve özel biçimlendirmeleri kaldırmadım. Daha akıcı bir video olması ve odak noktamız formüller olduğu için hızlıca bu alanları oluşturalım. Evet, sıralamamız şu şekilde olacak. Öncelikle takvim, sonrasında görev listelerini günlere dağıtmak, daha sonra koşullu biçimlendirme ile özel günlerin renklendirilmesi, en sonda ise sağ ve sol panellerin oluşturulması şeklinde olacak. İlk olarak takvimi nasıl oluşturduğumuza bir göz atalım. İlk formülde eşittir sıralı fonksiyonunu kullanarak takvimin ilk satırındaki günleri oluşturuyorum. birden yediye kadar sıralamayı ekliyorum.
Bu formül sayesinde pazartesiden pazara doğru yedi günlük yatay bir dizi oluşturacak. Burada bir and E dört and I dört ifadesiyle seçilen yıl ve ayı birleştirip o ayın ta ilk tarihini elde ediyorum. Haftanın günü fonksiyonu ile bu tarihin haftanın kaçıncı gününe denk geldiğini pazartesi başlangıç olacak şekilde hesaplıyorum. Bu değeri ayın ilk gününden çıkarıp artı bir ekleyerek takvimin hangi hücreden başlaması gerektiğini bulmuş oluyorum. Böylece Enter dediğimizde ayın ilk haftasındaki günler otomatik olarak yerleşiyor. Şimdi alt satırlara tarihleri nasıl getireceğimize bir göz atalım. İkinci formülde ise günlerin devamını sağlayacağım. Bir önceki satırın ilk gününü referans alarak her yeni satırda günleri birer birer artıracağım. Bunun için sıralı bir, yedi, L altı artı bir formülünü kullanıyorum. L altı hücresinde bir önceki haftanın son günü yer aldığı için bu değere bir ekleyerek yeni haftanın ilk gününü başlatıyorum. Sıralı fonksiyonu yine yatayda yedi hücreyi oluşturuyor ve böylece tüm ay haftalar halinde otomatik olarak tamamlanıyor. Ay ve yıl değiştiğinde bu iki formül sayesinde takvim yapısı kendini anında güncelliyor. Hücre formatı şu anda tarih, biz bu alanları takvimde sadece gün sayısı olarak görmek istiyoruz. Bunun için hücreleri seçelim ve ardından hücre biçimlendirmeye gelelim. İsteğe uyarlanmış alanda günleri ifade edelim. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi takvimi gün sayılarına dönüştürmüş oluyoruz. Bir sonraki başlığımız ise hafta sayısını bulmak olacak. Eşittir hafta say formülünü yazıyorum. Ardından F altı hücresini seçiyorum ve yirmi bir yani hafta başı pazartesiden başları seçiyorum. Enter dedikten sonra tüm hücrelere uygulayalım. Evet, gördüğünüz gibi liste seçiminden ayları değiştirdikçe tarihler otomatik olarak güncelleniyor. Örnek olarak takvimden bir kontrol yapalım. Ocak ayına bir göz atalım. Takvime baktığımızda Ocak ayı Perşembe gününden başlıyor. Şubat ayını seçelim. Ardından yine takvime bir göz atalım.
Takvimde Şubat ayının pazar günü başladığını görüyoruz. Kontrol ettiğimizde oluşturduğumuz takvimde de pazar günü başlamış ve ay yirmi sekiz gün çekiyor. O şekilde takvimde oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Şimdi takvimde aktif olmayan günleri farklı renkle nasıl ifade edi-, ediyoruz bir inceleyelim. Ve koşullu biçimlendirmemizi açalım. Önceden düzenlediğimiz için kuralları yönet diyorum ve formülü inceleyelim. Evet, ay F altı ifadesi ilgili hücredeki tarihin hangi aya ait olduğunu veriyor. Diğer tarafta seçilen ay ve yılı birleştirerek o ayın ilk gününü temsil eden bir tarih oluşturuyorum ve bunu parantez içerisinde kullanarak ay formülüne dahil ediyorum. Bu iki ay değeri birbirine eşit değilse, yani hücredeki tarih seçilen ayın dışında kalıyorsa yazı tipini, yazı tipi rengini gri yapıyoruz. İşte bu şekilde bu kuralı da uygulamış olduk. Artık sadece aktif olan ayları vurgulamış olacağız. Şimdi diğer alanları oluşturmaya devam edelim. Sırada görev listelerini takvime eklemek olacak. İlk boş hücreye geliyorum ve eşittir eğer diyorum. Metne çevir ile F altı hücresini ay olarak gösteriyoruz ve eğer seçili aya eşit değilse formül boş değer döndürüyor ve o hücrede hiçbir şey gösterilmiyor. Eğer tarih seçili aya aitse bu kez filtre fonksiyonu devreye giriyor. Ajanda sayfasına gelip B sütununu seçiyorum. Ardından noktalı virgülle bu defa tarihleri seçiyorum ve eşittir F altı yapıyorum. Yani eşitse ajandadaki açıklamaları getir demiş oluyoruz. Güne ait bilgi yoksa çift tırnak ekle diyoruz. Ve şimdi formülü diğer hücrelere de uygulayabiliriz. Artık takvim ve ajandamızı oluşturmuş olduk. Şimdi sırasıyla koşullu biçimlendirmeleri bir inceleyelim. Tekrar koşullu biçimlendirmede kuralları açıyorum. Bu koşullu biçimlendirme kuralında takvimdeki günün kişisel özel günler listesinde yer alıp almadığını kontrol ediyorum. Metne çevir.
Parantez içerisinde özel günler K üç ve K yüz hücreleri noktalı virgül gün ve ay ifadesi, kişisel özel günler sayfasındaki tarihleri yıl bilgisini dikkate almadan sadece gün ve ay formatına dönüştürüyor. Yine aynı şekilde metne çevir F altı noktalı virgül gün ve ay ile takvimdeki hücrenin gün ve ay bilgisini alıyorum. Bu iki değer eşleştiğinde, yani yıl fark etmeksizin aynı gün ve aya denk gelen bir özel gün varsa karşılaştırma sonucu doğru oluyor. Topla büyüktür sıfır yapısı ise bu eşleşmeden en az bir tane olup olmadığını kontrol ediyor. Sonuç true olduğunda koşullu biçimlendirme devreye giriyor ve bu günler takvimde mavi renkle vurgulanarak kişisel özel günler görsel olarak ayırt edilmiş oluyor. Bu koşullu biçimlendirme kuralında takvimdeki tarihin özel günler listesindeki tarihler arasında olup olmadığını kontrol ediyorum. Kaçıncı F altı özel günler F sütunu sıfır fonksiyonu F altı hücresindeki tarihi listede birebir arıyor. Eğer tarih bulunursa sayı döndürdüğü için koşul true oluyor ve hücre sarı renkle renklendiriliyor. Tarih listede yoksa hata oluşuyor ve koşullu biçimlendirme uygulanmıyor. Aynı şekilde bir diğer koşul ise resmi tatillerde aynı döngüyle uyguluyor. Bu koşullu biçimlendirme kuralı takvimde bugünün tarihini vurgulamak için kullanılıyor. Bugün fonksiyonu sistem tarihini alıyor ve ilgili hücreyi renklendirmiş oluyor. Şimdi seçilen ayın kaç gün çektiğini hesaplayalım. Seri ay bir E dört sıfır ifadesiyle seçilen ayın birinci gününü alıp ayın aynı ayın son gününe gidiyorum. Ardından gün fonksiyonu ile bu son tarihin gün numarasını alıyorum. Böylece ay yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ya da otuz bir günse kaç gün olduğu otomatik olarak hesaplanmış oluyor değerli arkadaşlar. Şimdi planlanan görev sayılarını hesaplayalım. Takvimde günlerin altına yazılmış tüm görevleri tek tek sayacağız. Bunun için eşittir topla diyorum. Daha sonra çift tire ekliyorum. Bu operatör doğru ve yanlış değerlerini bir ve sıfıra çevirerek sayılabilir hale getiriyor. Böylece dolu olan alanları topla formülüyle toplayabileceğiz. Parantez içinde hücreleri seçiyorum.
Ve ardından büyük, küçük ve çift tırnak işaretleriyle boş değilse koşulunu ekliyorum. Ve tek tek tüm alanlara bu koşulu uyguluyorum. Evet, şimdi Enter diyelim. Bu alandan görev sayısını hesaplamış olduk. Bazı görevler için bir gün içinde birden fazla görevle sıralanır. Planlanan gün sayısında tek satır olarak formülü uygularsak eğer sadece gün sayısını hesaplamış oluruz. Evet, işte bu şekilde gün sayısını da hesaplamış olduk. Boş günün sayısını ise toplam günden çıkararak kolayca bulabiliyoruz. Şimdi son alanımız sol tarafta yer alan günlerin tabloya yansıması. İlk olarak resmi tatilleri bir sıralayalım. Yine filtre formülüyle yapıyoruz. Özel günlerde A ve B sütunlarını seçiyoruz. Noktalı virgülden sonra ay seçimini yapıp eşittir E dört diyoruz. Daha sonra yıla da bakmak için yıldız ekleyip D sütununu seçip eşittir I dört hücresini seçiyoruz. Çift tırnak, çift tırnakla yoksa boş getir diyoruz ve şimdi enter diyelim. Evet, gördüğünüz gibi resmi tatilleri de eklemiş olduk. Özel günlerde aynı mantıkla sadece sütun sıralamaları değişecek. Bu nedenle aynı formülü kopyalıyorum. Daha sonra üzerinde ilgili hücre değişikliği yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Şubat ayını seçtiğimizde özel günlerin yansıdığını görmüş oluyoruz. Son olarak çalışmamızın son formülü diyebiliriz. Kişisel günlerin tabloya eklenmesi. Burada yıl koşulu olmadığı için filtre formülünü tek koşulla uygulayabiliriz. İlgili aya ait özel günler sayfasında bulunan kişisel tarihlerin tarih ve açıklama bilgisini getir demiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu çalışma ile birlikte yıllık ajanda ve akıllı takvim panelini baştan sona oluşturmuş olduk. Hem hazır kullanabileceğiniz hem de kendi tasarımınıza uyarlayabileceğiniz güçlü bir altyapı kurmuş olduk. Videonun başında da belirttiğim gibi bu çalışma dosyasını kendi iç iş süreçlerinize uygulamak isterseniz hemen şimdi videonun açıklama kısmındaki Shopier hesabımız üzerinden bu özel şablona ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.